Ne yapıyorsun lan?
Tamam dayı.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Yavaş, yavaş. Yavaş biraz. Ver oğlum. Amına koyayım, iyice psikolojimi bozdunuz ha siz. Sakat ettiniz beni.
Tamam dayı, siz anayı öldürdün.
Hadi git. Yine gel, tamam mı?
Olur baba. Allah'a emanet kuzu.
Hadi öpeyim.
Oy kuzum.
Hadi git. Yavaş lan. Yavaş yavaş yavaş.
Aman aman.
Yürüyemiyorum ha. Sana bir şey söyleyeyim mi? Parmağımın ucuna bak, bak şu hareketi yapamıyorum bak.
Penguen gibi yürüyorsun amına koyayım.
O kahpenin evladı Türker amcanız da nişanlısını öldürünce intikamımı alırken savaşın bana çok yardımı oldu. Firarken sakladı, hapisteyken yanıma geldi. Bu zor gününde yanında olmak da bizim boynumuzun borcudur. Siz de onları evindeymiş gibi ağırlayacaksınız. Tamam mı koçum?
Tamam emmi.
Ver onları.
Vay be. Demek hepsini öldürdüler ha kardeş. Bak hele, bizden ölen var mı?
Aynen emmi. Cihat'ın yanındaki iki çocuğu da vurmuşlar. Sero da öldü. Parka baskını yaptıklarında Cemo'yu da vurdular dayı.
Bak hele, Cabbar nerede? O niye gelmedi?
Emmi, Cabbar'ı da vurdular.
Etme lan kardeş.
Felç kalma ihtimali varmış.
O da mı gitmiş o gece?
Aynen emmi. O gece herkes gitmiş. Bana da hastanede kal dediler. İyi ki kaldım. Aa bak hastaneyi de bastılar.